Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, küçük çaplı ucuza kamp sobası yapımını göstermek istiyorum. E, kampa gittiğimizde çadırın içerisinin havasını bir miktar kırmak için e, bu ucuz yollu sobayı kullanabilirsiniz. E, İnternette, AliExpress'te veya e, başka sitelerde kamp sobaları satılıyor. Biraz pahalı ürünler. E, bunu çok ucuza e, yapabilirsiniz. Sizler de yapabilirsiniz. E, bunun için normal bildiğiniz e, kamp ocağınızın üzerine bulaşık teli alıyorsunuz ve üzerine monte ediyorsunuz. Alt taraftan hava almayacak şekilde. Daha doğrusu e, deliklerin tamamen kapanacağı şekilde montajını yapıyorsunuz. Çok basit montaj yapmak. E, bastırdığınız zaman zaten içerisine giriyor. Şu şekilde. Ve ocağımızı yakıyoruz. Bir süre sonra kızarmaya başlayacak. Isınmaya başlayacak. E, direkt gür bir alev olmayacak. E, ve etrafı ısıtmaya başlayacaktır. Çadırınızın içerisinde hava kıran bir e, sobaya sahip olacaksınız. Evet, ısınmayı görme, gördüğünü görüyorsunuz. Şu anda bulunduğum yeri de bir hayli ısıttı. Hem ocağınızı ocak olarak kullanırsınız, üzerine bir tane bulaşık teli yerleştirdiğinizde bu size bir soba etkisi yapacaktır. Bir hayli ısındı. Oh. Belki faydası olmuştur. Herkese teşekkür ederim. İyi kamplar.